To get out of this maze and run.
Ha?
Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder.
Oy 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 oy. Oy. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte mid'de Irelia oynuyorum ve karşımda Aatrox var. Mid Aatrox aldı. Lux alır diye düşünüyordum. Ama Aatrox aldım. Ama düz duruş atalım. Oo, bu çok kötü oldu. Biraz da biz dövelim. Hep sen mi döveceksin kanka? Tamam. Biraz da biz dövdük arkadaşlar. Adam bizi çok dövdü çünkü. Şimdi yine Q'su geldi. Bana Q deneyecek. Şuradan bir farm alayım.
Dünyayı yerinden oynatır.
Dodge'layamadım. Bir tane pot basıyorum. Canım bayağı azaldı. Adamda Ignite var. iki olmayı bekleyeceğim. iki olunca belki bir şeyler deneyebilirim adama karşı. Güzel, iki oldum. Şöyle atlayayım. Düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş.
Ayaklarda.
Şöyle vurdum. Bir tane de düz vuruş attım. Güzel. Ignite bıraksam ölmez büyük ihtimalle. O da yeni pot bastı çünkü. Arkadaşlar unutmadan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzleyicilerin büyük bir çoğunluğu abonem değilmiş. Onu gördüm istatistiklerde. Tamam, kestik. Çok rahat bir şekilde kestik adamı. Evet arkadaşlar, tırpan aldım. Tırpanı neden aldım? Irelia farm canavarı olduğu için hızlıca farm stackleyeceğiz. Oyun başı almak çok güzel oluyor. Ama hepsini yedik neredeyse ya. Kötü oldu bu.
Eşin kimse onunla dans Benimkiler bıçaklanır.
Kha'Zix'i gördüm. Kha'Zix aşağı taraftaydı. Hemen şurayı itemeyeceğim. Q atarsam adam bana gelebilir. Flash'ım duruyor ama olsun. Şuraya bir tane totem atalım. Kha'Zix'in aşağıda olduğunu biliyoruz. Şimdi bu adam bana yine Q'yu denemeye çalışacak. Şunu şuraya alalım.
Nefes al.
Q ile ben de onun Q'lerini dodge'lamaya çalışmam lazım. Kha'Zix mi bana geliyor? Şöyle atladım. Şöyle atladım. Geri şöyle atladım. Şöyle yaptım. Yedi bunu. Çok güzel hasar vurduk. Geri çıkalım şimdi.
Hep öfkeli dans ettiğimi söylerdi.
Şimdi alırsam. Şimdi adam flash'ımı atmak istemiyorum. Tamam. Flash'ımı kullanmak istemedim. Ölmem diye düşündüm. Şimdi Aatrox'u kesebilir miyim bilmiyorum. Adamın Ignite'ı hala duruyor. Bence bana kule altı dener ve kule onu vurunca ben de onu kesebilirim. O yüzden lane'i üstüme alıyorum.
Oy ne oynadık lan? Çok temiz oynadık. Wow. Ne yaptık biz chat? Hadi be. Enti. Enti diyelim. Geliyorum canım. Geliyorum. Dayan. Adam umarım girer mi diyeceğim. Ay sen kestin adamı. Çok iyi lan. Geliyorum kanka.
Kaybetmediklerin için
Çok güzel. Çok güzel kestik ikisini de. Bilerek Jax'a Ignite falan atmadım. Ultimi bekliyordum. İkisini de tutturayım diye. İstediğim gibi de oldu. Şu an lane benim önümde freezelendi. O yüzden last atıp lane'i burada tutmaya çalışacağım. Adamı daha kolay kesebilirim. Hemen şu farmın canının azalmasını bekliyorum. Şöyle çıktım W'sünden. Çok kolay bir şekilde kestik adamı. Abi mahvolmuş alınca arkadaki farmlara tek atabiliyoruz arkadaşlar. Q'yu maxladığımızda, yani beş kere Q'ye verdiğimizde. Kha'Zix'i gördüm. Kha'Zix kuşlarını aldı büyük ihtimalle. Atladı oradan. Şöyle kendimi çıkaracağım. Bana gelirse adamı kesme ihtimalim var.
Ayak uydur.
Çok güzel kestim ikisini de. Şu anda düz vuruşlar atayım mı diyecektim. Atmadım. Abi gördünüz mü ne kadar temiz oynadık. Tak tak.
Ama irade.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Zaten C C yedi bu da. Şöyle bir girelim adama. Yavaşlatırız. Güzel, adamı da kestik. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi base atıp kan içeni alabiliriz. Hemen bir kere daha keselim şu farm sayesinde. Evet kanka, ben oradayım, ben oradayım. Ben oradayım. Abi E tutturmaya bile gerek yok artık. Evet, geldik lane'e geri. Şu elemanlar niye bizim adamımıza giriyor böyle? Ha?
Oy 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 oy. Oy! Ne yapıyoruz chat? Ne yapıyoruz biz ya? Tamam, bunu alalım. Ama kanka çok güzel girdin. Güzel girdin, güzel girdin de. Şimdi ben bu adamları nasıl keseceğim? Ben buraya girmek istiyorum. Denemek istiyorum buraya arkadaşlar. Kha'Zix orada, ben buradayım. Şimdi ben buraya nasıl girebilirim? Şunun canını azaltalım. Q atalım. Güzel kestik. Güzel, ölmedik. Ben direkt Caitlyn focus açacağım. Jax değil. Jax'a bir tane ignite koyarım. Şuna vur, şuna vur. Tamam, güzel. Kuleye vur, kuleye vur. Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Güzel. Abi ama olmuyor böyle ya. Niye bana direkt fokus atıyor bunlar? Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oyunun anasını sattım ya. Güzel. Kazandık büyük ihtimalle oyunu. Kha'Zix. Abi direkt sıkıntılı elemanı çıkardık. Güzel oldu bu. Direkt kulelere vursak bitmiyor mu ya? Direkt kulelere vursak sadece bitmiyor mu şunları? G G. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sağ alt köşede abone ol tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.